O zaman sen de salağı bir dava edeceğim diyorsun. Anı bacı bırakmıyorsun. Bağış gelmesiyle sövmen aynı zamanda o suçsa bu da suç. Oğlum sen geri zekalı mısın? Bak sana düzgün bir şekilde anlatıyorum. Bak otistik. Pardon, otistiklerden özür dilerim. Bak sorumlu kardeşimsin. Dinliyor musun? Bak hatta düzgün konuşuyorum. Özür dilerim. Tamam mı? Düzgünce konuşuyorum. Bak koçum. Ben yayındayım. <clears throat> Hiçbir şey yok. Normal yayın yapıyorum. Değil mi? Oyun oynuyorum işte, eğleniyoruz. Video izliyorum falan filan. Sen bir anda donate atıyorsun. 3 lira atıyorsun. Ve donate'in içeriği şu. Benim ev adresim. Bunu yapmandaki beyin ne? Üzerine diyorsun ki bak düzgün davran bana yoksa telefon numaranı ifşa ederim diyorsun diye tehdit ediyorsun. Bak bu ikisi bir suç. Tamam mı? Bak küçüksün. Ama bunu da bir anla. İbret olsun sana. Bundan sonra başka birine yapma, tamam. Bak bana yaptın. Eyvallah. Bunun cezasını da çekeceksin. Başka birine de yapma ama. Bunu bir anla önce. Bu ya bu benim yaptığım bir hata de. Anladın mı? Yanlış yaptım de. Bunu bir okey olalım buna. Hani bunun ne komik bir tarafı var, ne esprili bir tarafı var, ne mizah tarafı var. Anladın mı? Hiçbir şey yok yani. Bunu yapmandaki amaç tamamen bir geri zekalılık. Tamamen bir aptallık. Yani pür aptallık, çocukluk yani. Hiçbir amacı yok. Pizzacı ne oldu yası? Abi sikeceğim gerçekten şu pizzacınızın da amına koyacağım ya. Abi avukata verdim. Avukata verdim, ilgileniliyor. Yani gerçekten 3 gündür ne şeymiş Allah kahretsin ya, lanet olsun ya. Amına koyayım yayın açıyorum bu olaylarla uğraşıyorum ya. Bir salın abi lütfen ya. Ben yayınımı yapmak istiyorum ya. Gerçekten bak yayına enerjik giriyorum, bütün enerjimi emiyorlar ya. Kardeşim selamlar, Cem Yılmaz nasıl geçti? Ben Fer abi gayet güzel geçti. Ya herif zaten inanılmaz abi. Bayağı yardı geçti yani. İlk yarı bittikten sonra ikinci yarıya başladığında başında bir şey oldu. Bir rahatsızlandı. Tansiyonu yükseldi. O yüzden ara verdi. 20 dakika sonra tekrar geldi. Ondan sonra devam etti ama bomba gibiydi. Hiç sıkıntı yoktu. Çay falan içti böyle sahnede. Sauren 24. ayın kutlu olsun brom. 24 tutma. Ay pok pok pok. Nice yeni seneler abi, seviliyorsun. İkinci senen kutlu olsun brom. Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Eyvallah.
O kadar yaşlan. Oğlum adam 48 yaşında lan. Normal yani. Ya normal de değil de yani olabilir abi, tansiyon yükselebilir. Bir anda orada tansiyon yükseldi yani. Naruto'nun Ogli 7 aydır. Ben Bengi 8 aydır. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun arkadaşlar. Ferit abi. Abi okeyim. Kusura bakma, patent sitesinde görünce attım. Ama zaten herkesin erişebileceği bir sitede bir ke... Ya bak. <laughs> Hala anlamıyor ya. Herif hala anlamıyor. Herif hala savunmaya çalışıyor. Ya çocuğum, herkesin erişebileceği bir sitede olduğunu biliyorum. Senin bunu yapmaya hakkın yok ama o zaman bırak herkes erişsin amına koyayım. Senin ne amacın var yani? Hala savunmaya çalışıyor bir de ya. Atma bir daha donate bana ya bir de. Hala donate atıyorsun bana. Ben sana dedim ya. Benle muhatap olma diyorum ya. Benle muhatap olma. Sal beni. Amına koyayım, bu aralar kime sal desem beni salmıyor ya. Aptal mısınız amına koyayım? Bedava mı buldunuz lan parayı? Crippling 1 bu 2 amına koyayım. Para atma diyorum, atıyorlar. Ne güzel amına koyayım ya. Nasıl bir devirde yaşıyoruz abi? Adama para atma diyorum ya. Para verme diyorum, veriyor amına koyayım. Abi yok, GTA RP bugün değil. Bugün GTA RP falan yapasım yok. No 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 no. The Boss sosyalde ne yaptı, izleyecek misin? Abi pek videoda izlesim yok. Oyuna giresim var benim. Ya verdim Yunus, zaten verdim. Hala aynı şeyleri tekrarlayıp duruyoruz abi. Abi bir şey rica edeceğim. Arkadaşlar bir şey rica edeceğim. Lütfen hepinizden isteğim bu. Bu muhabbeti bitirebilir miyiz? Şu olayı bir bitirelim mi? Ha, hep beraber. Bir daha kesinlikle bunu açmayalım. Lütfen. Çünkü siz de boş yapmaya başladınız. Hadi bitirelim. Ignorelayalım. Sanki bu olay yaşanmamış gibi. Salalım abi. Lütfen. Benim çünkü sinirlerim tepeme çıkıyor gerçekten yani. Size de sövmeye başlayacağım. Hala avukata ver diyorsun. Ben ne diyorum? Bir saattir ne anlatıyorum? 2 gündür ne anlatıyorum ben yani? Elrond bir daha spam atma kardeşim. Sal, tamam, konuştum bitti. Tamam sal abi. Otoçesimiz sabaha karşı olur. Sabaha karşı olur abi.